Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar hayvanlarda gece kontrollerini mutlaka yapın yatmadan önce. Ee, üç dört gün önce arkadaşlar e, buzağlar bölümünde bir tane buzağımız az daha ölecekti. Ayağı arkadaşlar zincire takılmış, sırt üstü duruyordu. Nefes almakta zorlanıyordu. Ee, ben akşamleyin yatmadan önce bakmasaydım büyük ihtimal sabahleyin arkadaşlar maalesef ölecekti. Ee, geceleyin gideyim mi gitmeyeyim mi diye kararsız kaldım. Gitmeye karar verdim ve gittim arkadaşlar. O durumla karşı karşıya kaldım. Ee, sadece o durumla değil, yani daha öncelerde, daha geçmiş senelerde birçok kez yemliğe hayvanın düştüğünü gördüm. Ya da hayvanın açıldığını fark ettim ya da buzağının doğduğunu fark ettik. Yani birçok sorunla karşı karşıya kalabiliyoruz. Geceleri mutlaka yatmadan önce arkadaşlar kontrol edin. Ya da su içmeye kalkıyorsunuz bile üşenmeyin arkadaşlar. Gidin bakın hayvanlarınıza. Tabii ki daha kolay bir yöntem var. Ahıra kamera yerleştirsiniz. Bu daha da basit olabilir ama birçoğumuz kamera yerleştirmiyoruz ahıra. Şimdi tüm hayvanları kontrol edeceğim. Ne var ne yok bakacağım. Son olarak da sonra da gideceğim yatacağım. Bu ahır hepsi zaten yatıyor. Şöyle içine girsek mi girmesek mi? Yatıyorlar, geviş getiriyorlar. Önlerinde de hiçbir şey kalmamış vallahi. Hepsini tertemiz yemişler. Şimdi gidelim diğer taraflara. İlk önce iki tane buzağımıza bakalım. Burayı kapatalım. <laughs> Ne yapıyor? Bu kapıda beni bekliyor. Sesimi duydu hemen beni bekliyor. Diğeri de yatıyor arkadaşlar. Yerim seni lan fıstık. Şimdi gidelim koyunlara bakalım. Gözlere bak nasıl parlıyor gözler. Evet, koyunların hepsi de yatmış. Tavuklar. Tam mısınız? Bakın arkadaşlar, burası da bizim tavuk kümesimiz. Dört tane de kazımız var. Beş tane daha var ama onlar başka yerde.
Evet. Burası da buzağların bulunduğu bölüm. Buraya daha elektrik arkadaşlar çekemedik. Maalesef daha karanlık. Yeni yapılmıştı bu taraf. Şu büyük buzağı arkadaşlar. Bu düve arkadaşlar e, ayağı zincire takılmıştı. Burada yatıyordu. Az kalsın arkadaşlar. Maalesef hayvan sabaha kadar o şekilde olsaydı büyük ihtimal ölürdü. Demek ki Allah bir işaret verdi ki ben ahıra girip baktım hayvanlara. Çünkü bazen bakamayabiliyoruz yani. Bazen uyuyakalıyoruz, bakamıyoruz. O gün arkadaşlar şeytana uymadık, geldik baktık. Ee, kötü bir durumla karşı karşıya kaldık ama e, en azından zamanında gelmişiz. Bu tür durumlarla arkadaşlar karşı karşıya kalabilirsiniz. Bundan dolayı mutlaka kontrollerinizi yapın. Gece rahat uyursunuz yani, kafanız e, ahırlarda kalmaz. Zaten bu durumla da karşı karşıya kalıp eğer ki böyle kötü bir zayiat da verirseniz kendinizi affetmezsiniz. Yani bayağı bir üzülürsünüz. E, keşke gitseydim, baksaydım dersiniz arkadaşlar. Ufak bir uyarı, e, bir videosu çekeyim dedim. Yani ben kendi hatalarım ve kendi yaptıklarımı aslında size anlatıyorum. E, kontroller gerçekten çok önemli. E, eğer yapabiliyorsanız kamera yerleştirin. Evden takip edin. Yapamıyorsanız da e, gelin bakın. Görüşürüz. Ben de gideceğim, uyuyacağım. Hayvanı da rahatsız etmeyelim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.